Sorusal YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yedinci sınıf ikinci dönem ikinci sınav sorularını bir değerlendirme yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. Küresel aynalara neler olduğunu söyleyin ve günlük hayatımızdan örnek. Nedir bu küresel aynalar? İki taneydi bunlar. Şuradan bir saniye. Nedir bunlar? Çukur ayna, tümsek ayna. Tümsek aynalar nedir? Viraj aynaları, kavşak aynaları, araba yan arabanın yan aynaları oluyor ya. Yan aynaları, e, yani başka aklımıza ne gelebilir? Güvenlik aynaları dedik, araba yan aynaları dedik, kaşığın dişi diyebiliriz. Pekala. Çukur ayna nedir? Çukur ayna teleskop, mikroskop, dürbün, fotoğraf makinesi, makinesi. Zaten arkadaşlar çukur aynanın özelliği büyük gösterecek. Tümsek aynada ne yapacak? Görüntüyü dağıtacak. Pekala. İkinci soruda bize demiş ki sana ışın verdim, havadan suya geçir, ışığın yönü, ışının yönü ne olur demiş. Şimdi havanın sudan daha az yoğun bir olduğunu sana verir. Pekala, o zaman az yoğundan çok yoğuna geç. Bir, şunun normal olduğunu da bileceksin. Çok yoğuna geçiyor. Eğer ki bu iki ortam eşit olsaydı gelen ışığın hiç kırılmaya uğramadan direkt karşıya geçecekti. Fakat çok yoğun ortama geldiği için çok yoğun ortama gelirse normale yaklaşır arkadaşlar. Normale yaklaşır. Pekala, tam tersi olsaydı sudan e, havaya geçecek olan bir ortam olsaydı, iki ortamda eşit yoğunlukta olsaydı ne olacaktı? Hiç kırılmadan karşıya geçecekti. Fakat kırıldığı için daha az yoğun ortama geçtiği için normalden uzaklaşma hareketi yapacak. Bu kadar. Pekala. Üçüncü soruda demiş ki mercek çeşitlerini yazarak e, günlük hayatımızdan örnekler. Nedir bu mercekler?
İnce kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek. Nedir bu kalın kenarlı mercek? Arabanın yan aynaları, yan aynaları yine olduğu gibi güvenlik aynaları, araç altı aynalar. Pekala. İnce kenarlı yine teleskop, mikroskop, dürbün, fotoğraf makinesi. Şurada çukur aynada mesela aklımıza direkt makyaj aynaları, makyaj aynaları biliyorsunuz bunlar e, dişçi aynaları olduğundan daha büyük gösteriyor dişçi aynaları. Mikroskop, teleskop zaten söyledik. Dördüncü sorumuzda da bize demiş ki embriyo, zigot, bebek, döllenme, fetüs bunları sıraya koyalım demiş. Tamam. Hemen rengimi değiştireyim. Şimdi zaten ilk önce olayın döllenme olması gerekmiyor mu? Döllenme gerçekleşmeden bu diğerleri olmuyor zaten. Döllenme. Pekala. Döllenmiş yumurtaya ben ne derim? Zigot derim. Zigotun mitoz bölünme geçirerek oluşturduğu şeye ben ne derim? Embriyo derim. Pekala. Embriyo e, mitoz geçirerek ne olur? Fetüsü oluşturur. Pekala. Fetüs de en son e, vajinadan dışarı çıktığı zaman ben ona ne derim? Bebek derim. Beşinci soruda demiş ki verilen hayvanların nasıl çoğaldıklarını yazın. Yazalım. Sürüngen nasıl çoğalır? Yumurta ile. Yılan nasıl çoğalır? Yumurtayla. Kuş nasıl çoğalır? Yumurtayla. Kaplumbağa, kurbağa nasıl bunlar sürüngen nasıl çoğalırlar? Yumurtayla. Memeli nedir bunlar? İnektir, e, balinadır, e, aklımıza gelecek memeliler neler? Yarasa falan. Bunlar ne olur? Doğumla çoğalır. Gelelim altıncı sorumuz. Altıncı sorumuz bize der ki sana e, dişi erkek üreme sistemini verdim. Senden bunların e, ne olduğunu istiyorum. Pekala. Bir. Nedir bir? Hemen söyleyelim. Yumurtalık. Yumurtalık. Yumurtalığın görevi nedir? Arkadaşlar yumurta üretim. İki. Yumurta kanalı. Yumurta kanalı. Yumurta kanalı ne yapacak? Yumurtadan üretilen yumurtalık, yumurtalıkta üretilen yumurtaları rahime taşıyacak. Aynı zamanda da döllenmenin gerçekleştiği yerdir. Üç. Nedir? Döl yatağı. Döl yatağı. Döl yatağının diğer adı nedir? Rahim. Dört. Nedir? Döl yolu. Diğer adı nedir? Vajina.
Gelelim erkek üreme sistemine. bir. Rengimi değiştireyim. bir. Testisler. Ne yapar testisler? Sperm üretirler. iki. Salgı bezleri. Salgı bezleri ne yapar arkadaşlar? E, spermlerin hareketini kolaylaştırır. üç. E, sperm kanalı. dört. Penis. Penis ne yapar artık? Spermin boşaldığı yerdir. Pekala, gelelim yedinci sorumuza. Yedinci sorumuz bize der ki sana verdiğim e, çiçekteki üreme sistemi, bunları bana neler olduğunu yaz. Hemen yazıyorum. bir. Nedir bircik? Başçık. Başçık. Ne yapar başçık? Polen üretir. Yani erkek üreme organını üretir. iki. Sapçık. Nedir bu? Başçığı tutar. Bunlar aynı zamanda erkek üreme sistemi değil midir? Çiçekteki. üç. Taç yaprak. Güzelliğiyle dikkat çeker. dört. Çanak yaprak. Çanak yaprak. Ne yapar? Fotosentez yapar. beş. Nedir beş? Çiçek sapı. Ne yapar? Çanak yaprakla kökü birleştirir. İskelet görevi görür bir, bir nevi. Gelelim ne? altı. altıda ne var? Tepecik. Bu tepecik ne yapar arkadaşlar? Yazamadım. Tepecik ne yapar? Ee, başçıktan gelen polenleri burada tutar. Ee, yedide ne o? yedi nedir? Dişicik borusu. Dişicik borusu. Dişicik borusundan hop sekiz olan yumurtalığa taşır. Yumurtalık. Yumurtalığın haliyle görevi nedir? Yumurta üretir. Hop erkek üreme hücresinden gelen tepecikten içeri yumurta e, yumurt dişicik borusundan içeri gelir. Şurada kavuşma olur. Bu da nedir arkadaşlar? Dişi üreme sistemi değil mi? sekizde bana demiş üç adet ampul, üç pil, anahtar kullanarak iki ampulü seri, diğer ampulü paralel bağlayarak elektrik devresi oluştur. Pekala. Hemen rengimi değiştiriyorum. Önce önce eksi artı üç tane pilimi çiziyorum. Eksi artı üç tane pilimi çizdim. Gel bağlantı kablosu, gel bağlantı kablosu. Şurada bir tane anahtar oluşturalım. Devam edelim. Bana demiş ki üç ampul kullan, ikisini seri bağla, ikisini seri bağla, birini paralel bağla. Pekala. Ben de öyle yaptım şu an.
Tamamdır. Pekala, elektrik devresini oluşturan elektrik elemanları nedir? Pil, ampul, bağlantı kablosu, varsa şey anahtar, anahtar ve nedir bunun adı? Gerilim. Bunlar elektrik devre elemanlarıdır. Arkadaşlar.